Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Şimdi aklınızdaki kişilerle her şey yolunda giderken bir anda bir şeyler değişti. Ve siz şu an belirsiz bir süreç içindeyseniz, bakalım ne olmuş, neden böyle olmuş, niye böyle davranıyor size? Birden çok yakınken neden böyle bir soğuk enerjilere geçmiş? Neden iletişim yok aranızda? <laughs> Kartlar. Her zaman olduğu gibi zamansız zamanı ve kolektif enerjiyi niyet alıyorum. Tabii ki takipçilerime ve etkileşim bırakanlara geliyor. Evet. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Kupa kralı ve ikilemler. Bakın sanki böyle hemen böyle cevap vermek istercesine. Duygularım var. Evet diyor. Bazı ikilem durumları var. Bu yüzden çok yoğun olmasına rağmen bunları baskıladığım, e, sana göstermek istemediğim ve bunu özellikle yaptığım bir süreç içindeyim diyor. Nedenmiş bakalım. Şunu hemen. Şimdi parasal mevzularda hayatında sıkıntılı bir süreç olabilir. Oraya biraz enerjisini yoğunlaştırdığı durumla ilgili nedenlerden biri bu. Bakın hemen asılan adamımız geldi. Hayata ve e, ilişkiye belki de başka bir perspektiften bakma düşüncesi var onun şu anki e, güncelinde. Birazcık da belki süreç onun için e, sanki çok hızlı ilerliyormuş gibi gelmiş olabilir ve biraz daha emin, biraz daha böyle kararlı adımlarla ilerleme e, isteği için olabilir. Yine bir şeyleri böyle çok derinlemesine düşündüğü, düşünüp tarttığı bir süreç içinde yer alıyor. Ee, şu an dinleyen taraf belki de süreç çok hızlı ilerlesin diye istiyorsa e, ve özellikle ben değerliyim, hak ettiğim değeri e, ilişkide de seninle olan e, nasıl denir? Yani senin bana değer vermeni bekliyorum her şeyden önce ve bunu ilişkiye de yansıtmanı bekliyorum dediğiniz bir durumu buna çok sıkça e, bu kişilere söylediyseniz bu da onda bakın soğuk enerjilere biraz böyle bir geri çekilme, bir kaçış enerjisine yol açmış görünüyor. Şimdi birçoğunun hayatında yeni bir döngüsel süreç olabilir. Ee, yine aklınızdaki kişiler bu anlamda biraz gelenekçi yapıya sahip olabilir. Yani onların bu düşüncelerinin dışında bir davranış ya da e, ilişkiyle ilgili böyle bir süreç beklediyseniz bu yüzden de yine aynı şekilde olmuş olabilir. Biraz böyle bir konfor alanına düşkün, duygu cimrisi, belki de para cimrisi bir aklınızdaki kişi olabilir burada. Ama bu süreç sizde de değişimlere yol açmış. Yani siz de aslında eskisi gibi değilsiniz. Ee, siz de artık böyle bir e, ilişkiyi karşı tarafın gösterdiği şekilde ilerletmeye çalışan bir enerjidesiniz. Yani senin bana o soğuk duruşuna karşı e, ben de artık böyle bir karşı duruş sergiliyorum dediğiniz bir durum içindesiniz. Yani bu ilişkinin eğlence tarafındaysa aklınızdaki kişiler, siz de artık diyorsunuz ben de eğlence tarafına geçtim. Yani ben de günü güzel geçirme e, durumunda, enerjisinde kaldım. Evet. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek? Oo. <laughs> Aklınızdaki kişiler bu durumdan çok rahatsız olmaya başlamış, mutsuz bir enerjide. Yani mutsuzluğun dibini sıyırıyor desem yeridir. Hayatlarında yeni bir döngüsel süreç başlıyor. Birazcık da belki de bunu yaşarken e, işte ona hizmet etmeyen duygular, durumlar, kişiler her ne varsa bunları hayatından çıkarma telaşında ve bu süreçteyken yaşadığı olumsuz belki de duyguları size aktarmamak adına da biraz böyle bir uzak kalma e, kalmayı düşünmüş olabilir ama bu da daha çok onun kendi canını yakmış görünüyor. Yani <laughs> ne gündüz var ne gece var, fiziken ve ruhen acı çektikleri bir durum var. Aslında siz burada kendinizi böyle eli kolu bağlı durumlarda hissediyorsunuz ama öyle değil. Bunu kendiniz yaratıyorsunuz. Şimdi burada diyor ki kartlar size biraz böyle bir sert karşı duruş sergilerseniz, tam ne istediğinizi karşı tarafı ifade ederseniz bir şeyler değişecek diyor. Evet, o e, kılıç kralı ya da işte tılsım kralı olan aklınızdaki kişiler bir değnek kralı haline dönüşecek ve güçlenecek diyor burada. Biraz sizin karşı tavır göstermeniz gerekiyor. Bakın imparator, egosal durumlardan da olabilir. Ya da ne istediğini bilememe durumları. Yine aklınızdaki kişiler. Araya giren üçlü durumlardan olabilir. Yani bir şeylerin ve çok yolunda e, gittiğini düşündüğünüz bir anda bu hale gelmesi demek ki bu sebeplerdenmiş. Ve burada yine diyor ki e, mücadele edersen bu ilişkiyi kurtarabilirsin. Dediğim gibi bir sert duruş, karşıya karşı net bir duruş belirlersen, ne istediğini bilen bir enerjide bir şeylerin değiştirilmesi olası diyor burada. Hemen şöyle bir duygulara bakalım. Ay kehaneti geldi elime. Tamam, ondan bir alalım. Bakalım. Aslan Burcu son dördün ayda biraz gevşeyin diyor. Biraz rahatlayın. Biraz böyle bir relax olun. Ee, zaten bunu söylemiştiniz. Yani karşının bana gösterdiği şekilde ben de artık ilerlemeyi seçiyorum diye. Şuradan farklı bir deste almak istiyorum. Aramızdaki üçüncü kişileri çıkartmak için tüm engelleri aşacağım diyor. Aklınızdaki kişilerde bakın tam da bunun üzerine gelmesi. Yani büyük bir olasılıkla çoğunlukta e, üçüncü kişi enerjileri fazla görünüyor. E, yani aklınızdaki kişiler buna engel olamıyorsa şu anda demek ki bunları çıkarmakla ilgili bir düşünceleri var. Çünkü mutsuzum dediler. Evet. Nefes aldığın her an için şükret. Sen şükrettikçe hayat sana daha güzelini verecek diyor burada. Bu da kişisel bir motivasyon olsun sizin için. Ee, şu an için böyle bir enerji olsun. Hemen şu deste yine almak istedim.
<laughs> Bu kart attı. Tamam, bunu da okuyalım. Bu sizin tarafınız olsun. Bu aklınızdaki kişiler. Ve bu da ilişkinin ortak enerjisi olsun. Bakalım neler söylemiş aklınızdaki kişiler. Evet, size gelen enerji arkadaşlıklar diyor. Yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşlarınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu durum ruhunuzun canlanmasına yardımcı olacaktır. <laughs> Evet, aklınızdaki kişiler için hazine geldi. Beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman diyor. Ve ilişkinin ortak enerjisine de kurtulmak geldi. Bakın, zincirlenmiş bir şekilde. Seni geride tutan şeylerden kurtul ve ileri gitmeye başla. Koşullarını değiştir, koşulların değişmesini bekleme, yarat. Evet, sizde bir şeyler böyle bir e, bir şeye bağlanma enerjisi oluşturuyorsa, yani seni mutsuz eden yerden kaç diyor aslında. Ya da işte az önce söylediğim gibi aklınızdaki kişilere sert bir duruşla ne istediğinizi ifade edin. Yani ben bu koşullarda bu ilişkide ya da seninle olmak istemiyorum gibi. Eğer bunu gösterirsen zaten diyor, ortak enerji de böyle geldi. Bakın çok ilginç değil mi? Bir şeyler değişecek diyor burada. Belki bu süreçte biraz çevrenizle daha çok haşır neşir olacağınız, arkadaşlarınızla, çevrenizle zaman geçirin. Biraz gevşeyin demişti çünkü. Ay kehaneti kartımızda da. Ve burada da yine aynı şekilde nefes aldığın her an için şükret, şükrettikçe hayat sana daha güzelini verecek. Evet, aldık, kabul ettik. Şifalar olsun. Etkileşim bırakmayı unutmayın. Takipçilerime ve etkileşim bırakanlara geliyor bu güzel enerjiler.